Arkadaşlar bu gülümüzü 31 Mayıs'ta köklendirmek için dalında yapmışız. Tarihine baktık. Gördüğünüz gibi bugün de kesip köklendiyse saksıya ekeceğiz. Gördüğünüz gibi 7 veren gül arkadaşlar. Böyle birkaç tane daha yaptık. Şimdi kesip bakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an. Ve kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bakacağız. Nasıl bir köklenme oldu. Kışa göre biraz daha kolay oluyor arkadaşlar bu köklenme. Arkadaşlar kökünü görüyorsunuz. Şu an. Şu aşağı tarafı arkadaşlar yüzük şeklinde açmıştık. Gördüğünüz gibi köklenmemiz olmuş. Bu kök bize şu an yeterli. Biz bunu bu saksımıza ekeceğiz. Ve bol bol sulayacağız. Böyle birkaç tane daha gülümüz var arkadaşlar. Onlar da aynı şekilde bakacağız, kontrol edeceğiz. Ve eriğimiz var. Bugün eriğimizi de bakıp köklenmesine ona göre toprağa ekeceğiz arkadaşlar. Ve böylece gülümüz olacak arkadaşlar. Bu şekilde asma gül. Bunu YouTube kanalımızda da paylaşacağız. Çekmişken öbür medya yayınlarında da paylaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gülümüzü. Bir ay gibi bir süre, bir ay az bir şey geçmiş arkadaşlar. Köklenme. Gördüğünüz gibi. Ekeceğiz, sulayacağız ve bunları sizle paylaşacağız arkadaşlar.